Arkadaşlar merhaba. Bir bayram arefesinde öncelikle şunu belirteyim. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Arkadaşlar, büyüklerinizi ziyaret edin. Küçüklerinize hediyeler verin, harçlıklar verin. Yarın siz de olacaksınız. Siz de yaşlanacaksınız, siz de bekleyeceksiniz. En güzel bayramınız olsun inşallah. En güzel kurban bayramınız olsun inşallah. Diyerekten sözüme başlayayım. Öncelikle şunu yine belirteyim. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı teknik ve temel analize dayalı yorumlarımdır. Kendi şahsi fikrimdir. Bunu söyleyerek başlıyorum. Dikkat buyurun. Şimdi arkadaşlar, ben bundan bir, bir buçuk ay kadar önce bir tane video çektim. Akşam saatlerinde San FM dedim. O videoyu izleyenler bana yorumlarda yazdı neden kaldırdın diye. Fiyatı da 14,5-15 aralığındaydı. O videomu izleyen büyük baronlar, o büyük yatırımcılar hisseyi bastı. Ve üzüldüm. Normalde gitmesi gerekirken. Ben de yayından kaldırdım. Ben küçük yatırımcının zarar etmesini istemedim ve hemen sabah saat 10'u çeyrek geçe o arada kaldırdım. Üzüldüm. Şimdi nereye geldi 1,5 ayda? 14 liradan 22,5 22'ye 21,5 22 aralığına geldi. %55-60'a geldi. Yani 1,5 ayda %60 kar ediyorduk o hisse dursaydı. Ama yedirmediler. O büyükler var ya, büyük yatırımcılar. Ensenizdeyim. Sizin manipülasyon yapmanıza, küçük yatırımcınızı yedirmenize, yemenize, koltuğa yaslanıp kahve içerek cebinden parayı almanıza, yolmanıza izin vermeyeceğim. Elimden geldiği kadar. Yapamayacaksınız. Beni takip eden izleyicilerime bunları yapamayacaksınız. Göreceksiniz. Büyük yatırımcılar, takipteyim sizi. Spek hisselerde hareket yapıp, manipülasyon yapıp, spek hisseleri milleti geldirip, tavan tavan gidip al gidiyor deyip aşağıya basıp ondan sonra aşağıya vermek.
Sizi takipteyim. Sizi küçük yatırımcıları, biz küçüğüz. Ama sayımız çok. Sayımız çok. Belki 100.000 takipçim olacak. O zaman göreceğiz. Bak o tahtayı ne yapacağız? Biz seni yolacağız. Bizi ezemeyeceksiniz. Bizi ezmenize izin vermeyeceğiz. Dün canlı yayında 3 tane hisse söyledim. İzleyenler kazandı. Kazanmaya da devam edeceğiz. Ne oldu? Neden basamadın aşağıya? Büyük yatırımcı. Artık <laughs> bizi yoramayacaksınız. Bizi yoramayacaksınız, yolamayacaksınız. Biz sizi yolacağız. Beni izleyen, izlemeyen, tavsiye eden, etmeyen, üyelerim veya üyelerim olmayan göreceksiniz. Biz zararımızı çıkaracağız. Ben çıkarttım çok şükür. Beni takip edenlerin de zararını çıkartacağım. Ölmek var, dönmek yok. Kim ne derse desin. Suç duyurusunda bulunsunlar. Hiç önemli değil. Benim yaşım 51. 22 senedir borsadayım. 8 yıldır profesyonelce yapıyorum. Kendi çapımda. Kendi çapımda. Övünmek gibi olmaz. Neden zarar etmiyorum? Önce kar edeyim diye değil. 3-5 günde kağıdım, hissem, param 3'e 5'e katlasın değil. Öyle yaparsan yanlış yaparsın. Yanlış. Önce zarar etmemeyi öğrendim. Zarar etmemeyi. Sonra kar etmeyi. Ben bunu beni takip edenlere öğreteceğim. Büyük yatırımcılar. Görüşeceğiz. Manipülasyon, spekülasyon, spek hisselerde hareketler yapamayacaksınız. Beni izleyenlere bunu yaptırtmayacağım size. Belki beni tehdit edeceksiniz. Umurumda değil. Bir canım var. Artık yeter. Adam 3-5 kuruş para artırmış, onu bile gözünüzü dikip alıyorsunuz be. Yazık be size. Dünya borsaları zirveleri denerken bizim borsamız düşüyor. Dünyada her yer kapanıyor. Bizde hiçbir şey yok. Onlardaki vaka sayısının 1/4'ü kadar vakamız var. Bizim borsa düşüyor. Bu nedir lan? Bu nedir?
Korkmayın. Küçük yatırımcılar korkmayın. Söylediklerimin arkasındayım. 1350 1370 aralığında gitgeller yapacaklar, dökmeye çalışacaklar. İzin vermeyin. Kademeli alışlara devam ediyoruz. Seçim olmadığı sürece, siyasi bir kriz olmadığı sürece bu endeks gidecek. Gidecek. Canlı yayınlar yapıyorum. Her şeyi açık açık anlatıyorum. Ne olursa olsun. Artık yok. İnşallah arkadaşlar bu zararımızı çıkaracağız ve kar edeceğiz. Sadece sabır. Sabır, sabır. Doğru ise sabır. Gerisi boş. Yan tahtalar yok. Gözaltı pazarı tahtalar yok. Fiyatı yüksek, uçmuş, yarıya gelmiş, bu geri gidecek yok. Fiyat kazanç oranlarına bakıyoruz. Defter değerine bakıyoruz. FK'sına bakıyoruz. Defalarca söylemeyeceğim. Bunları söyledim. Bayramdan sonra bu varyant yayacaklar. Gıda ve teknoloji hisselerini takip edelim arkadaşlar. Gıda ve teknoloji hisseleri dün canlı yayında söyledim. FK'sı yüksek, defter değeri yüksek, fiyat kazanç oranı çok yüksek dedim. Bunları takip edin. Bugün gördük hareketi. Hepsi yukarıda. Yine gidecekler. Takip edin. Al sat değil. Takip edin. Arkadaşlar çok doluyum. Beni çok doldurdular. Yazık yani. Adam arabasını satmış, bileziğini bozdurmuş, borsaya girmiş. Dolar düşüyor demiş, satmış, borsaya girmiş, şimdi buradan da gidiyor. Borsa düşüyor demiş, Bitcoin'e gitmiş, orada zarar etmiş. Buraya gelmiş, burada zarar etmiş. Yazık değil mi bu insana? Bayramını zehir ettiniz. Zehir ettiniz. Sizi hakkımızı helal etmiyoruz büyük yatırımcılar. Helal etmiyoruz hakkımızı. Bunu da belirteyim. Beni izleyen kazanacak. Abone sayımızı artıralım. Bu tür videolar için abone olmayı unutmayın. Abone etmeyi unutmayın. Videonun altına yorumlar yazın. Kafanıza takılan, canınızı sıkan, aklınıza ne geliyorsa yazın. 10 defa yazın, tek tek cevap vereceğim. Büyük yatırımcılar benden korkacak. Bu nereden çıktı diyecek. Görecekler. Bunlar görecek. Yedirmeyeceğim. Asla yedirmeyeceğim.
Bayramdan sonra şenlik var. Bayramımızı zehir ettiler ama biz onları bayram sonu zehir edelim. Hepsi tatile gitmiş. Yiyor, içiyor, eğleniyor yatlarda, barlarda. Biz bir kurban parası artık çıkaramaz mıyız diye uğraştık, onu da aldılar. Yazıklar olsun. Arkadaşlar, bayram içerisinde bir video çekmeyi düşünüyorum bayram bitimine yakın. Eğer anormal bir durum olursa. Olmazsa çekmeyeceğim. Bayram sonu seans açılışını bir iki gün takip et, o zaman çekmeyi düşünüyorum. Tabii yoğun bir yorumlu yazarsanız kafanıza takılan şöyle şöyle işte şunu yap, şöyle olması lazım, şöyle yapalım ne diyorsun diye ağırlık o yöne çevirirse ben yine sizin hizmetinizdeyim. Yine video çekerim. Beni izleyen kazanacak. Arkadaşlar hayırlı bayramlar diyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like'ları da bekliyorum, beğeni. Oradaki hele bir tık demeniz benim için beni mutlu ediyor. Beğendiler diye ben de seviniyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.